Acaba ne oynasam? Bakayım şöyle. Buldum. Bu oyun güzel gözüküyor. Umarım bu oyun güzeldir. Hadi yürüyelim bakayım. What? Bu nasıl oyun kardeş? Ya ben direkt aşağı atlayarak tüm bölümleri. Ha. O zaman kanka. Buna mı öleceğiz? O zaman ben bunun partlı video çekerim. Hop. Hatta bir tane oynatma listesi oluştururum. Kardeş. Kardeş. Hı, ne oluyor? Uşağım ne oluyor? Şarjım da 6. Ben bu videoyu birazdan bitireyim ki. Ben bu videoyu bitireyim. Yorumlarda söyle. Yorumlarda veya yorumlarda söylerler işte. Veya en fazla 5 like gelirse bunun devamı gelebilir. O zaman adios amigos. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.